Anneler bizim her şeyimiz. Evet. Gönül rahatlığıyla çiçeği teslim alabilirler.
Pazar günü anneler günü, annelerimize en güzel hediye tabii ki çiçek. Peki çiçekle koronavirüs olur mu?
Bu çiçek buraya gelene kadar bu ilaçlanıyor tamamen topraktan ve yetişene kadar ilaçlanıyor.
Evet. İşte orası baştan itibaren, buraya evet, topraktan itibaren.
Baştan topraktan itibaren ilaçlanıyor.
Çiçekçilerde koronavirüs önlemleri 3 seviyede. İş yerleri belli aralıklarla dezenfekte ediliyor. Çalışanlar maske ve eldiven takıyor.
Çiçekçiler çiçek teslimatı yaparken hijyen kurallarının en üst seviyede tutacaklar. Görmüş olduğunuz gibi ellerinde eldiven, yüzlerinde maskeyle hijyen kurallarında sosyal mesafeyi kullanarak çiçekleri teslim edecekler.
Sağlık Bakanlığı'nın koyduğu bütün kurallara, mesela sosyal mesafelere hepsine uyuyoruz ve biz değil bütün çiçekçi arkadaşlarımıza maskeler ve eldivenler dağıtıldı.
Uzmanlar her ihtimale karşı gelen çiçeklerin bir süre havalandırılmasının iyi olacağını vurguluyor.
Çiçek geldikten sonra nasıl her şeyi havalandırıyorsak bunları da biraz havalandıralım. Evet. Garanti olsun.